Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Trabzonspor'da işler yolunda gitmiyor. Ve e, geçtiğimiz hafta Turkuaz Medya Grubu olarak düzenlediğimiz Fotomaç'ın yılın Oscar'ları törenine Başkan Ertuğrul Doğan da katıldı. Burada başkanla özel sohbetler gerçekleştirdik. Takımın son durumunu, gelecek olan transferleri, hangi bölgelere kaç transfer yapılacağını anlattık. Tabii ki başkanın bize e, off the record olarak söylediği bilgileri bundan ayırarak sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtelim. Başkan Ertuğrul Doğan yaptığı o kadar yatırıma, uğraşa, çabaya rağmen, son olarak da teknik direktör Şenol Güneş'i takımın başına getirmesine rağmen işlerin yolunda gitmemesi nedeniyle son derece mutsuz. Ancak umutsuz değil. Başkan Ertuğrul Doğan takımı ayağa kaldıracak. Ee, özellikle mali anlamda takımın e, uzun zaman yıllar sıkıntı çekmeyecek bir boyuta, bir düzene geçmesi için yoğun çaba harcıyor. Bu demek değil ki sahadaki yarışmacı takımdan vazgeçildi. Asla söz konusu değil. Tüm bunları detaylıca sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Trabzonspor taraftarı sezona çok umutlu başladı. on üç transfer yapıldı. Ancak bunlardan buna rağmen Trabzonspor istediği noktada değil. Kesinlikle hayal edilemeyecek bir noktada. Tüm e, yapılan transferler, e, o kadar çaba boşa gitmiş gözüküyor. Aslında Trabzonspor için bu sezonu bir toparlama yılı, önümüzdeki sezon için de yarışma yılı olarak ilan etmesi gerekir benim fikrim. Çünkü e, dediğimiz gibi hem taraftar mutlu değil, başkan mutlu değil, futbolcular mutlu değil ve Şenol Güneş de tabii ki mutlu değil. Bu nedenle Trabzonspor için zor bir dönem ifadesini rahatlıkla kullanabiliriz. Tabii ki e, Başkan Ertuğrul Doğan Turkuaz Medya'nın organizasyonuna katıldığında e, açıkladığı bazı bilgiler var. Bunlardan bir tanesi teknik direktör Şenol Güneş'in e, transfer raporunu sunduğunu, birkaç futbolcuyla görüştüklerini, birkaç başka isimle de temaslara başlayacaklarını belirtmişti. Burada tabii yeni bir transfer düzenlemesi, yeni bir takviye girişiminin başlayacağını görebiliyoruz. Burada Trabzonspor için aslında çözüm transfer değilmiş gibi duruyor. Çünkü birkaç örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz sezon e, İskoçya'da en temaslı futbolcu olan, e, rakibine vantuz gibi yapışan deyim yerindeyse, tüm toplara müdahale eden Lundstram, Trabzonspor'da bunun onda birini bile sergilemiyor. Yine geçtiğimiz sezon e, İngiltere ikinci Ligi'nde Hull City formasıyla E, o ligin ceza alanı dışından en çok şut çeken ismi olan Ozan Tufan'ın Trabzonspor'da bir tane bile şutu yok. Yine aynı şekilde Okay Yokuşlu e, içinde aynı bilgileri verebiliriz. Yani gelen futbolculara baktığımızda şu anda aşının tutmadığını söyleyebiliriz. Burada Simon Banza'ya bir parantez açmak istiyorum. Geçtiğimiz sezon yirmi bir e, gol atmıştı. Trabzonspor büyük, büyük umutlarla aldı. Paolo Onuachu e, transfer edilemeyince Simon Banza kiralandı. iki milyon euro Boavista'ya ödeniyor, e, Braga'ya ödeniyor bu futbolcu için. Kendisi de bir nokta altı milyon euro yıllık ücret alıyor. Son derece pahalı bir operasyon. Evet, şu anda gol krallığı yarışında e, yarışına katılmış, dahil olmuş gözükse de kaçırdığı toplarla, pozisyonlarla gerçekten tam anlamıyla saç baş yolduran e, bir performans sergiliyor zaman zaman. Bu da tabii istikrar sorununu gündeme getiriyor. Trabzonspor, Simon Banza da dahil yaptığı on üç transferin hiçbirisinden doğru dürüst verim alabilmiş değil. E, istatistikler ortada. Trabzonspor'un yeri kesinlikle bu değil. Çözümün transfer olduğunu da düşünmüyorum. Ancak tabii ki sistemsel olarak Trabzonspor'un eksik bölgelerini gidermesi normal. Burada kadro dışı bırakılan futbolcular var. Yine bunların takımdan ayrılması söz konusu. Hep maliyet hesabı yapılması gerekiyor. Burada daha çok e, Şenol Güneş'in de taktiği olan parlat, e, geliştir, sat e, sistemine e, yönelmesi gerekiyor Bordo Mavililerin. Gerçekten de e, yani dibi görmüş gibi gözüküyor. Artık dibin de dibi olmayacağına göre Trabzonspor için bir yükseliş döneminin kapıları açılması gerekiyor. E, tüm bu çabalar, e, tüm bu uğraşlar boşa gitmesin diye önde de pazartesi günü de bir Galatasaray derbisi var. Hatırlayalım, geçtiğimiz sezon Trabzonspor Fenerbahçe'yi yenerek e, ezeli rakibini liderlikten indirmişti. Evet, Tra- e, Galatasaray ligin e, lideri hem de ikinci Fenerbahçe'ye altı puan fark atmış durumda. Trabzonspor için bu derbi çok çok önemli. Bir derbiden fazlası diyebiliriz rahatlıkla. Neden bunu söylüyoruz? Trabzonspor için bir büyük maç kazanarak e, ayağa kalkması, bunun ilk adımını atması önemli. E, Trabzonspor Galatasaray'ı yenerek hem bu sezon ilk deplasman galibiyetini almak, hem kötü gidişatını sonlandırmak, hem de ezeli rakibini uzun zaman sonra e, yenerek, e, daha doğrusu namağlup unvanını almak istiyor Süper Lig'de.
Galatasaray'ın iyi gidişatı e, ortada. Ancak Trabzonspor'da bir yerde durması gerekiyor artık. Bu kötü gidişatı kesmesi, durdurması lazım. Bu da tarihi bir fırsat anlamına geliyor Trabzonspor için Galatasaray derbisi. Derbiye yaklaştıkça pazartesi günü e, saat yirmi birde oynanacak e, Rams Park'ta, İstanbul'da bu derbi. Doğal olarak bu derbiyle ilgili bazı detayları sizlerle vermek istiyorum. Neden tarihi derbi ol, e, olduğuyla yönelik e, muhtemelen yarınki videomuzun konusu bu olacak. Biz geçelim başkanla sohbetimize. Başkan da dediğimiz gibi e, son derece mutsuz ancak umutsuz değil. Gerekeni mutlaka yapılacağını, Trabzonspor için taş, e, elini değil vücudunu e, taşın altına koyduğunu, büyük bir e, sorumluluk üstlendiğini ve eninde sonunda da takımı düzlüğe çıkaracağını e, özellikle belirtiyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi Şenol Güneş'in e, transfer listesi üzerinde de çalışmalar başlamış e, gözüküyor. Bunlardan bir tanesini bugün kendisi açıkladı aslında. Geçtiğimiz sezonda Trabzonspor'un gündemine gelen bir futbolcudan bahsetmek istiyorum. Resmen Trabzonspor beni istedi açıklamasını yaptı. Norveçli yeni Sörloth dediğimiz bir isimden bahsedeceğiz. E, Tipsabalet nokta S K'ya konuşan bu futbolcu Ola Briansen. Midtjylland'ın Molde'ye kiraladığı yirmi beş yaşındaki forvet oyuncusundan bahsediyoruz. Trabzonspor'un kendisini istediğini, e, bunun aslında yeni bir şey olmadığını, yaz döneminde de Bordo Mavili Kulübün kendisiyle temas kurduğunu, e, bu istek karşısında son derece mutlu olduğunu, e, memnun kaldığını e, belirtti. Trabzonspor'la temasta olduğunu dile getirdi. Özellikle e, Trabzonspor gibi büyük bir takımda forma giymeyi tabii ki isterim. Bu benim e, kariyerim için iyi bir sıçrama olur, iyi bir basamak olur diyerek de aslında bir nebze de olsa Trabzonspor'a yeşil ışığı yakmış durumda Ola Briansen. Bu sezon oynadığı yirmi dokuz maçta on dört gol, iki asistlik süper bir performans gösterdi bir yetmiş beş boyundaki futbolcu. Ülkesinde Norveç basınına konuştuğunu söylemiştik. Ee, burada baktığımızda <clears throat> kusura bakmayın. Midtjylland'ın oyuncusu olan Briansen şu anda kiralık olarak dediğimiz gibi Norveç Ligi ekibi e, Molde'de forma giyiyor. yirmi beş yaşında, sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek Midtjylland'la. Ee, aslında Trabzonspor için uygun bir karakter gibi gözüküyor. iki bin yirmi yedi yılında bitecek olan sözleşmesinin karşılığı, yani serbest kalması için üç milyon euroluk bir e, piyasa, mevcut piyasa değeri var. E, haberin detaylarında Trabzonspor'un e, bu futbolcu için iki milyon eurolar civarında bir bütçe ayırdığını belirtiyor. Stabæk kulübünün altyapısında yetişmişti. Yine hatırlayalım, Trabzonspor'un gündemine gelen Lyon'un e, kanat forveti Gift Orban da yine Stabæk kökenliydi. iki bin yirmi yılında bedelsiz olarak Molde'ye gitmişti. bir Eylül iki bin yirmi üçte de Molde iki buçuk milyon euroya Midtjylland'a satmıştı. İki kulüp arasında sürekli gitmiş gelmiş durumda. Danimarka ekibi onu daha sonra yine Norveç kulübü Molde'ye kiraladı. Trabzonspor taraftarı aslında Ola Briansen'e yabancı değil, onu tanıyor. E, iki bin yirmi bir yılında Avrupa Konferans Ligi'nde Fırtına ile Molde karşı karşıya gelmiş. üç üç sona eren karşılaşmada Norveçli Yıldız iki kez Bordo Mavili temsilcimizin ağlarını sarsmıştı. Bu sezon dediğimiz gibi şov yapıyor. yirmi dokuz maça çıktı, on dört gol attı. E, iki de asisti var. Aslında Molde ile toplamda yüz elli altı maça çıktı. E, bu periyotta elli dört gol, yirmi sekiz asist üretmiş durumda. Stabæk'te de altmış beş maçta on üç gol ve beş asisti vardı. Midtjylland'la toplamda otuz sekiz maça çıktı. sekiz kez fileleri sarstı. Ola Briansen yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu bir yetmiş beş boyunda olan bir futbolcu. Aslında her iki kanatta da oyna, oynayabilme özelliği var. Hem sağ kanatta hem sol kanatta hem de forvette. Yani e, her takıma lazım olan bir karakter gibi gözüküyor. Burada baktığımızda kanat, e, kanat forvet tanımına uygun bir isim. Mali anlamda da Trabzonspor'u yormayacak, Trabzonspor'u zorlamayacak bir e, durumda ve Trabzonspor'a gelmek istediğini zaten resmen açıkladı. Bir nevi yeşil ışığı yaktı Bordo Mavili kulübe. Şimdi artık burada Trabzonspor'un bu futbolcu için e, temaslarını hızlandırmasını ve devre arasında bu işi bitirmesini bekleyebiliriz. E, Ola Briansen uzun zamandır gündemde olan bir isim. Tabii ki hem sağ kanatta hem sol kanatta oynayabilmesi nedeniyle e, aranan bir karakter. Şimdi sağ kanata baktığımızda Edin Visca e, tabii ki e, alternatifi yok gibi duruyor. Sol kanatta problemler devam ediyor. Orsic'in kadro dışı kalması, e, Nwakaeme'nin hem e, henüz daha tam e, form yakalayamaması, e, hem de bir nevi alternatifsiz kalması sebebiyle Trabzonspor'un her iki kanadında da uzun vadede sorun varmış gibi gözüküyor. Forvet'te Simon Banza'nın formsuzluğu, defans hattında Stefan Savic'in e, sadece en son maça Eylül ayında çıkmış olması büyük bir handikap. E, yine aynı şekilde sakatlıklarla boğuşuyor sürekli takım. Burada Batista Mendy e, özelinde işte ön libero'ya merkez orta saha pozisyonuna geçmiş olması, e, ancak arka tarafta oynayan herkesin sakatlanması. Burada tabii sağ bek Malheiro ile e, stoper, Ukraynalı stoper Batagov'a, Batagov'u biraz ayırmak istiyorum. Bu iki futbolcu kısmen de olsa görevlerini yapıyor.
aslında. E, yani Trabzonspor on üç transfer yapsa da aslında e, geçtiğimiz sezonun kalite anlamında daha gerisinde yer alıyor. E, Muhammed Çem için de aynı şeyleri söyleyebiliriz ki dört aylık bir çabanın sonucunda evet Trabzonspor istediği şartlarda aldı. dört milyon euroluk bir e, bonservis ücreti ödeyecek Clermont'a. Ancak çok uzun uğraşlar sonucu alınması, beklentilerin çok yüksek olması ancak Muhammed Çem'in şu ana kadar Adana Demirspor maçı hariç kendini gösterecek bir aksiyon sergileyememesi tabii ki hem yönetimde büyük bir hayal kırıklığı oluşturuyor hem de Trabzonspor taraftarında aynı şekilde hayal kırıklığına neden ol- oluyor. Trabzonspor mutlaka bir büyük takım refleksiyle Galatasaray derbisinde çıkacaktır. Evet, eksik çok. Evet, moraller bozuk. Evet, gidişat iyi değil ki bunu Trabzonspor taraftarı zaten tribüne gitmeyerek göstermeye başladı. Takımdan e, memnun olmadığını. E, evet, Başkan Ertuğrul Doğan'a tepkiler var. E, her şey bir yana, ancak Trabzonspor'un her ne olursa olsun e, Galatasaray derbisini kazanarak yeni bir kapı açmaya çalışması, aynı geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'yi yenerek ki bir tarihi rekor, daha doğrusu bir kötü gidişatı noktalamıştı o maçta. E, yeniden ayağa kalkması, yeniden e, Trabzonspor gibi oynamaya başlaması, yeniden taraftarına bir nebze de olsa umut vermesi anlamında Galatasaray derbisi çok çok önemli. Gerekli takviyeler için girişimler devam ediyor. Bu arada Gift Orban konusunu Başkan Ertuğrul Doğan'a bizzat sordum. Ertuğrul Doğan'ın Gift Orban'ı e, Gift Orban'ın gündemde olmadığını söyledi. Pahalı bir futbolcu tabii Gift Orban. E, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki e, gidişata göre hareket edilecektir e, diye düşünüyorum ben. E, bu nedenle Gift Orban'ın Trabzonspor'un aradığı bir kanat forvet olduğunu bir kez daha tekrarlamak isterim. Ancak Ertuğrul Doğan başkan e, şu anda gündemde Gift Orban'ın olmadığını, Şenol Güneş'in listesinde yer almadığını söyledi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra verdiğimiz ara, evet gerçekten yirmi yirmi beş gün gibi bir ara verdik videolara. Ancak bundan sonra hemen her gün yeni videolarla karşınızda olmaya çaba göstereceğiz. Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.